Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte şöyle kıyır kıyır bir dereotlu peynirli poğaça yapıyoruz. Hemen sözü çok uzatmadan tarifimin detaylarına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Dereotlu ve peynirli poğaça tarifim için 125 gram oda ısısında bekletilmiş margarin kullanıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağımız var. Yine 1 çay bardağı yoğurt kullanacağız. Ayrıca 2 tane yumurtamız var. Bir tanesinin sarısını sonra üzeri için ayıracağım. 1 adet kabartma tozumuz var. 1 tatlı kaşığı şekerimiz ve 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Ayrıca peynir ve dereotu kullanacağım. Bir de kıyır bir poğaça olması için 2 yemek kaşığı kadar da sirke kullanıyorum. Öncelikle poğaça hamurumuz için uygun bir kasenin içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 125 gram oda ısısında beklemiş margarin, 1 çay bardağı yoğurdu ekleyelim. Ardından üzerine 2 tane yumurtanın bir tane sarısını üzeri için ayıralım ve yine hamur malzemelerinin içerisine ekleyelim. Şimdi de içerisine 1 tatlı kaşığı tuzumu ve 1 tatlı kaşığı da şekeri ilave ediyorum. Son olarak da sirkeyi de ilave edip tüm bu malzemeyi güzelce bir karıştırıyorum. Dilerseniz poğaça hamurunda margarin yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Şimdi tüm malzemeyi güzelce bir karıştırıyorum. Ardından içerisine kontrollü olarak unumu ekliyorum. Önce 2 su bardağı un kullandım. Poğaça hamurunu elimle güzelce mıncıklayarak içerisindeki yağın da erimesini sağlıyorum. Bu tarz poğaça hamurlarında kullanılan un miktarı önemli. Bu yüzden unu her zaman yavaş yavaş ve kontrollü bir şekilde eklemelisiniz. Poğaça hamurumuzun kıvamı kulak memesi yumuşaklığında ele yapışmayan bir kıvam alana kadar un eklemeye devam ediyorum. Tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemelerin bilgisini her zaman olduğu gibi videomun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi poğaça hamurum içerisine bir pakette kabartma tozunu ilave ediyorum. Kabartma tozunu da ekledikten sonra gördüğünüz gibi hala hamurum cıvık bir kıvamda. Tariflerde aldığı kadar un ibaresini ben de hiç sevmediğim için sizlere de tam ölçülü bir tarif vermek istedim. Tek tek bardakla unumu ölçtüm ve toplamda 5 su bardağı un kullandım ve bu kıvamda bir hamurumuz oldu. Şöyle ucundan koparıp da size kıvamını göstermek istiyorum. Ele yapışmayan, böyle yuvarladığınızda pürüzsüz bir kıvamda hamurunuz olmalı.
Şimdi poğaça hamurumun içerisinde kenarda bekleyen ince kıyılmış dereotlarını ilave ediyorum. Sizler dilerseniz eklemeyebilirsiniz ama bu poğaçaya dereotu ve onun içerisine de peynir çok güzel yakışıyor. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Tüm dereotu poğaçanın içerisinde yayılana kadar tekrar yoğuruyorum hamuru güzelce ve son olarak da şekil verme işlemine geçebiliriz. Böyle biraz mandalina büyüklüğünde bir parça koparıyorum. Elimle açıyorum poğaça hamurumu ve içerisine ben beyaz peynir kullandım. Sizler dilerseniz kaşar da kullanabilirsiniz. Beyaz peyniri yerleştirdim ve üst kısmından bu şekilde kapatıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime tek tek poğaçalarıma şekil verip diziyorum. Sizler dilerseniz poğaçanızın şeklini yine elinizde böyle yuvarlayıp yarım ay şeklinde de kapatıp yapabilirsiniz. Ya da ortasına yine peyniri koyup yuvarlak bir şekilde de hazırlayabilirsiniz. Her ne şekilde yaparsınız yapın, bu poğaça gayet güzel, kıyır kıyır ve çok lezzetli bir poğaça oluyor. Bu arada kanalımda birbirinden lezzetli ve güzel farklı poğaça tarifleri de mevcut. Şimdi buraya bir link ekliyorum. Dilerseniz onu da tıklayıp diğer tariflerimi de izleyebilirsiniz. Tarifimi mutlaka denemenizi ve görüşlerinizi de yorumlar kısmına belirtmenizi rica ediyorum. Ayrıca tarifim hakkında sorularınız varsa yine yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Şimdi tüm poğaçalarıma şekil verdim ve yağlı kağıt serili tepsime dizdim. Son olarak da üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısının içerisine çok az miktarda sıvı yağ ekledim. Bu sayede poğaçalarım güzel bir şekilde de böyle parlak olacak. Şimdi bir çatal yardımıyla da kenarlarına çizikler attım. Son olarak da üzerine çörek otu yerleştiriyorum ve önceden ısıttığım alt üst ayar 200 derece fırında pişirmeye gönderiyorum. Evet, dereotlu ve peynirli poğaçalarım artık fırından çıktı. Üzeri çok güzel kızardı. Biraz ben peyniri fazla koyduğum için peynirleri bazılarında dışarı çıkmış ama hiç önemli değil. Lezzeti, kıyırlığı tam yerinde, çok lezzetli bir poğaça tarifi oldu. Ben şimdiden tarifimi deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalımı ilk defa izliyorsanız ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve tariflerimden önceden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. 5 çaylarınıza çok yakışacak bu harika poğaça tarifimi tüm detaylarıyla sizlerle paylaşmak istedim. Umarım tarifim hoşunuza gitmiştir. Bir tanesini şöyle ucundan koparıp kıyırlığını da size yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle kıyır kıyır bir poğaça oldu. Videomu sonuna kadar izleyip güzel beğeni ve yorumlarınızla kanalıma destek olduğunuz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum.
Yeni bir tarifte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.